Evet arkadaşlar, hepinize selamünaleyküm. Ben Gürkan Demir. Arkadaşlar kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Instagram üzerinden nasıl çok kolay bir şekilde takipçi hilesi yapılır bugün sizlere onu göstereceğim. Arkadaşlar gerçekten bu site benim de kullandığım bir site. Yani millete bu şekilde ben takipçi atıyorum. Yani efsane bir site arkadaşlar. Ben bu siteyi sizlere tanıtacağım. Sizlere de tanıtmadan önce lütfen arkadaşlar bakın, lütfen sizden rica ediyorum. O kadar emek vermişim. Siz de bir aboneyi bizden çok görmeyin. Lütfen alttan abone ol kısmına basabilirsiniz. Zaten benim 18 binlik kanalım kapandı. En azından 18 binlik kanalın şeyini burada çıkartalım diye düşünüyorum arkadaşlar. Hatta şöyle bir şey de düşünüyorum ben arkadaşlar. Hani yani uğraşmak istemeyenlere söylüyorum. Direkt benim hesabıma yazsın. Bakın bu hesaba yazsınlar. Ben zaten altta bunu bırakacağım. Instagram adresim diye bırakacağım. Altta bana yazsınlar, desinler abi biz yapamadık. Ben de onlara 1000 adet takipçilerini atayım arkadaşlar. YouTube'dan geldim yazın yalnız. Şöyle arkadaşlar hemen videomuza geçelim. Zaten bir dakika aşkın bir süre olmuş. Altta size bir site vereceğim arkadaşlar. Sizler o siteye direkt basacaksınız. Hiç URL'yi aça falan basmayacaksınız. Direkt siteye basacaksınız. Size böyle bir hemen siteye tarayıcınıza atacak. Bizden arkadaşlar 5 saniye beklememizi istiyor. 5 saniye hemen bir bekliyoruz arkadaşlar. Bakın. 5 saniye bekledik. Linke git diyorum arkadaşlar. Hemen geri çıkıyorum. Bakın linke git, hemen geri çık. Linke git, hiçbir şey dokunma. Böyle linke git, hemen geri çık. Linke git, hiçbir şey dokunma. Bu kadardı. Üstteki mavi giriş butonuna basıyorsunuz arkadaşlar. Buraya kendi şeyinizi girin arkadaşlar. Instagram kullanıcı adınızı. Bakın mutlaka bir tane fake hesap açın. Bakın ben fake hesapla giriyorum. Bakın siz kendi hesaplarınıza girmeyin. Bir tane fake hesap açın. Önüne bir tane profil koyun. Bakın benimki gibi bir tane fake hesapla girin. Yani hiçbir şekilde arkadaşlar bakın lütfen sizden rica ediyorum. Hiçbir şekilde kendi hesaplarınıza girmeyin. Kendi hesaplarınıza girerseniz çok çok kötü olur. Hesabınız bir sürü kişiyi takip eder. Benden sonra kim ne derse de yapmayın. Çünkü yani olmuyor arkadaşlar. Kendi hesabınıza girmeyin. Ben size bir kardeşiniz olarak bunu söylüyorum. Ne diyor? Neydi lan bu? Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar bir dakika. Ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar giriş yapa bastınız. Ben <laughs> videoda 75 demiştim ama yani açıklama kısmında 200 veriyormuş. Yani 75 veriyordu. Demek ki site Profilsiz girince 75, profil girince 200 adet takipçi kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Artı kaç beğeniymiş? Beğeni şu an göremiyorum arkadaşlar. 50 beğenidir çok büyük bir ihtimalle. Biz takipçi göndermek istiyoruz. Takipçiye basacağız. İşte biz fake hesaplarımızla girdik. Buraya da biz nasıl kendimize takipçi atacağız diyorsanız arkadaşlar, buraya kendi kullanıcı adınızı girerek çok kolay bir şekilde takipçi atabilirsiniz. Ben hemen Instagram'dan benden takipçi isteyen bir kişiyi seçip geleyim. Evet arkadaşlar, bakın takipçi göndermek istediğiniz hesabın ismini buraya yazıyorsunuz. Bakın ben her takipçi atmak istediğim hesabı zaten yazıyorum videomda. Benden takipçi isteyenleri yazıyorum. Ama hesabınızın gizli olmaması gerekiyor. Gizli hesaplara gönderim yapılmıyor. Bu, hemen kullanıcı bul diyelim arkadaşlar. Bakalım gerçekten de bize takipçileri atabilecek bir sistemi. Gerçekten de bize takipçilerimizi %100 atıyor mu ona bakacağım arkadaşlar. Ben şimdi mesela ne kadar istiyorum arkadaşlar? Ne kadar isteyelim arkadaşlar dostlarım? 30 tane mesela göndermesini istiyorum diyelim ki. 120 saniye bekliyorsunuz. Bu 120 saniyeyi nasıl bekleyeceksiniz arkadaşlar? Ortaya basarsanız mesela dostlarım. Ortaya basın, gidin kendinize Instagram'da dolaşın, TikTok'ta dolaşın, oyun oynayın. Yani 120 saniye sonra gelebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gerçekten bakın yani size göstermeyi unutmuştum ama bakın arkadaşlar, yemin ederim ki çocuğun takipçisi 45'ti. Bakın arkadaşlar, size yemin ederim ki çocuğun takipçisi 45'ti arkadaşlar. Geldi hatta, bakın hatta siteye girelim. Bakın hatta bir yenilensin dostlarım. Bakalım. Bakın arkadaşlar. Tekrar bakın. Tekrar bir 30 tane gönderelim ya. Sizin için tekrar bir 30 tane gönderebiliriz değil mi? Yani hatta kaç tane gönderelim? Bir 10 tane daha gönderelim mesela. Bakın. Gerçekten gidecek mi? Tekrar 120 saniye bekleyeceğiz. Ama bakın arkadaşlar dostlarım, bakın yani gerçekten gitti. Tüm takipçiler gitti. Bizim istediğimiz tüm takipçiler gitti. 45-80 oldu. Arkadaşlar hani 120 saniye diyor ya. Külliyen yalan. Külliyen yalan. 10 saniye içerisinde veya da bakın 109 saniye kalmış ya. Külliyen yalan. Hepsini attı bakın arkadaşlar. Hepsini atan bir site. Yani arkadaşlar ben de hiçbir şekilde yalan olmaz arkadaşlar. Ben burada gerçek siteleri paylaşırım. Yalan yanlış site, az veren site bende yoktur arkadaşlar. Ben tüm gerçek siteleri sizlerle paylaşıyorum zaten. Sizler de arkadaşlar bana destek olmak için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoma like atmayı unutmayın. Hepiniz kalın sağlıcakla. Kendinize çok çok iyi bakın.